Box içindeki yerini aldı. Dışarıda tek bir safkan var. O da Ulan Bator. on altı numaralı Ulan Bator box'a yönelecek. Onun box içindeki yerini almasıyla birlikte iki bin on yedinin en büyük yarışı start alacak. Ve Ulan Bator sonuncu safkan olarak start içindeki yerini alıyor. Taylar box içinde. Start verildi ve Mustafa Kemal Atatürk için yılın en büyüğü olmak için yarış başladı. Orta kulvardan atak yapan on altı numaralı Ulan Bator alkışlar eşliğinde aldı liderliği. Dış kulvardan altı numaralı Last Point ona eşlik etmeye başladı. Bir boy gerilerinde on bir numaralı Piano Sonata, onun bir boy gerisinde içeride dört numaralı Griffon. İçlerine şimdi dışlarına doğru beş numaralı Just Eagle önlere geldi. Bir boy gerilerinde on üç numaralı Naçal var. Bariyer dibinde dokuz numaralı Orange Blossom, bir boy gerilerinde dört numaralı Griffon, hemen dışında sekiz numaralı Oğlum Berat'ım, onları bir boy kadar geriden, içeriden on numaralı Pershing izliyor. Onun dışında on iki numaralı Runner Bull tutuyor. Onları bir boy geriden on sekiz numaralı Tarsus Beyaz'ı takip ediyor. Hemen dışında on sekiz numaralı Zümrütan, onun bir boy gerisinde içeride iki numaralı Eskayra. Dışında üç numaralı Fines, bir boy geride on dört numaralı Senior Şamil, onun bir boy gerisinde on yedi numaralı Zafer Ateşi bir boy geride bin altı yüz geçilirken son sırada bir numaralı Depository var. bin iki yüz metre start yerine doğru gidiliyor. Liderliği yapan Safkan şimdi altı numaralı Last Point rakiplerine bir boy kadar fark yaptı. İkincilikte beş numaralı Just Eagle. Bu iki safkanın uzak farkla gerisinde. Üçüncülükteki yeri on üç numaralı Naçal tutuyor. Onun da dört beş boy kadar gerisinde on altı numaralı Ulan Bator. Hemen dışında dokuz numaralı Orange Blossom var. bin metre kaldı kupaya. Türkiye'nin en büyük yarışında, Gazi koşusunda, son virajda altı numaralı Last Point rakiplerinin önünde bir boy farkla. İkincilikte beş numaralı Just Eagle, onun beş altı boy kadar gerisinde on üç numaralı Scamp, onun da on boy kadar gerisinde on altı numaralı Ulan Bator, dışında dokuz numaralı Orange Blossom tutuyor. Bariyer dibinde on bir numaralı Piano Sonata, dışında on iki numaralı Ronald Bull, içlerinde dört numaralı Griffon var. Ve artık şampiyonluk için son düzlük detaylar. Koşuda son dört yüz metreye şimdi giriliyor. altı numaralı Last Point düzlüğü önde görüyor ama dış kulvardan atak yapan on üç numaralı Scamp ona eşlik ediyor. Koşuda son iki yüz metreye doğru en dış kulvardan on bir numaralı Piano Sonata, içeriden on altı numaralı. Evet, on altı numaralı Ulan Bator atak yapıyor. Sahada hırs, inat, kapışma, şov, her şey var. on bir numaralı Piano Sonata liderliği alıyor dışarıdan. Pershing saldırıyor. Piano Sonata sahaya yüreğini koyuyor. Yıla damgasını vuruyor. on numaralı Pershing ikinci, üç numaralı Fines üçüncü, on iki numaralı Runner Bull dördüncü oldu sayın yarışseverler.
Sevgili çocuklar, bayanlar, baylar, doksan birinci Gazi Koşusu galibi Safkan'ın sahibi Sayın Oğuz Yalçın. doksan birinci Gazi Koşusu'nu kazanan Safkan'ın jokeyi Ahmet Çelik ve alkışlarınızla doksan birinci şampiyon Gazi Koşusu galibi Piano Sonata yerini alıyor. Taylar Box içinde. Start verildi ve Mustafa Kemal Atatürk için yılın en büyüğü olmak için yarış başladı. Orta kulvardan atak yapan on altı numaralı Ulan Bator alkışlar eşliğinde aldı liderliği. Dış kulvardan altı numaralı Last Point ona eşlik etmeye başladı. Bir boy gerilerinde on bir numaralı Piano Sonata, onun bir boy gerisinde içeride dört numaralı Grifon.